Kendimden emin olmak istiyorum.
Özgürce araştırmalar yapabilmek.
Hayallerime ortak.
Şans istiyorum.
Yaratıcılığımı paylaşmak.
Geleceğimi yönetmek istiyorum.
Geleceğimi yönetmek istiyorum.
Geleceğimi yönetmek istiyorum.
İşbirliğine açık.
Güvenli.
Bilgilere kolay ulaşmalıyım.
Fikrimin dinleneceği bir ortam.
Hareketli sıcak bir şehirde.
Sanatla kültürle iç içe.
Şehir güzel olmalı.
Yaşamla iç içe cıvıl cıvıl bir şehir.
İzmir.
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 <laughs> İzmir.
Geleceğini yönetmek istiyorsan
Kayıt.
İstediğin her şey burada.
İzmir.
İzmir Ekonomi Üniversitesi.
Hayallerimi akademik eğitimle birleştirmek için buradayım.
İzmir Ekonomi Üniversitesi'ni seçtim çünkü tasarımlarımla fark yaratmak istiyorum.
Kendi markamı yaratmak için buradayım.
Ekonomi Üniversitesi'nden mezun olduktan sonra Enolanköy isimli markamızı kurduk ve mağazamızı açtık. Şu anda gerek yurt dışı gerek yurt içinde satışlarımızı ve koleksiyonlarımızı gerçekleştirmiş bulunuyoruz.
İzmir.
Ekonomi.
5 minutes, 10 minutes, 20 minutes.
Çocukluğumdan beri en büyük hayalim de burada hayallerimle buluştum.
Ankara'dan geldim çünkü İzmir yaşayan bir şehir.
Toplu taşıma araçlarıyla okulumuza ulaşmak çok kolay.
Bilişim sektöründe fark yaratmak için burayı tercih ettim.
Çift diplomayla fark yaratıyorum.
Okulumun bana birçok katkısı oldu. Bu katkılarından biri de Milano Mobilya Fuarı'na katılmamdı. Milano Mobilya Fuarı'nda edindiğim tecrübeler sonrasında İzmir ve İstanbul'da 15 Design Studio İç Mimarlık ve Tasarım Ofisi'ni kurdum.
Hayalini kurduğum bir geleceğe İzmir Ekonomi Üniversitesi'nin bana sunmuş olduğu imkanlar sayesinde ulaştım. Siz de hayallerinize ulaşmak için güzel İzmir'in en güzel üniversitesi İzmir Ekonomi Üniversitesi'ni tercih etmelisiniz.
Uluslararası hayallerim var ve okulumuzun beni bu hayallerime ulaştırabileceğini düşünüyorum.
I'm from the Utrecht Business School in the Netherlands. I chose the Izmir University of Economics because of its challenging international program and ambitious students.
I'm from Germany, but I'm studying in the Netherlands. And I chose Izmir University of Economics because I read lots of reports from other Erasmus students, and they all said how nice it is to study here, and how nice the atmosphere is, and so that's why I'm here now.
En español.
Italiano.
Portekiz.
Deutsch.
Nihongo.
Le français.
El Arabia.
Elenika.
Ruski yazık.
Hangi?
Öğrencilere sunulan imkanlar açısından seçilebilecek en iyi üniversite.
İzmir.
Öğrenci kulüpleri çok aktif ve çok eğlenceli.
Bugün gözünüzdeki ateşle karşı takımı 1-0 yenik başlatıyorsunuz. Şimdi onları yenmenin tam zamanı. Şimdi kardeşliğin zamanı. Şimdi her şeyin zamanı. Sen kimsin? Hadi sen kimsin? Sen kimsin? Sen kimsin?
İzmir.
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 Ekonomi Üniversitesi'nde okumak bir ayrıcalıktır.
Geleceğimi yönetmek istiyorum.
Geleceğimi yönetmek istiyorum.
Geleceğimi yönetmek istiyorum.